Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hakan'ın cevabı Hande'ye yüzdü. Hakan Sabancı'dan Hande Erçeli şok edecek cevap. Bir arkadaşlarının düğünü için gittikleri Bodrum'dan dönen Hakan Sabancı ile Hande Erçel, muhabirlerin sorularını yanıtlarken Sabancı'nın bir cevabı Erçel'i şok etti. Kendisine sorulan evlilik sorusuna Sabancı öyle bir cevap verdi ki Erçel'in tüm hayalleri suya düştü. Evlilik hayalleri kuran Erçel'in surat ifadesi gözlerden kaçmadı. Evet arkadaşlar, biz de Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın yepyeni karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz, umarım beğenirsiniz.